Olarak bu bina hizmet veriyor. iki bin yedi yılında da alınan kararla burası Kültür Müzesi'ne dönüştürülüyor. İçerisinde birçok e, kültürel yapıyı ifade eden e, böyle sergiler var, heykeller var. Özellikle benim içeride en çok dikkatimi çeken, sizin de dikkatinizi çekecek ilk valimizin e, heykeli. Abdullah Sabri Karter Bey'in heykeli var. Onun e, çalışma esnasında oluşturulmuş bir şey var. Oldukça gerçekçi bir e, şey. Onu da içeride birazdan göreceksiniz. Dediğim gibi Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde yapılmış bir eser. Valilik makamı olarak, valilik konağı olarak kullanılıyor. Sonradan kaymakamlık konağı, tekrar valilik ve şu anda da müze olarak faaliyet vermekte arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorusu olan sorabilir. Ee, yoksa gezmeye başlayalım. Buyurun.
Ee, Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız.